Betfair Exchange nedir? Betfair dünyanın en büyük bahis borsası pazarına sahip olan platformdur. En büyük özelliği pazarının büyük olmasıdır. Betfair üzerinde herhangi bir pazara girmek istediğinizde, yani herhangi bir spor dalında bahis yapmak istediğinizde hiçbir zaman likidite sorunu yaşamazsınız. Likidite neydi arkadaşlar? Bir pazarda bahis yapabilmeniz için o pazarda daha önceden sizin gibi başka bahisçilerin para yatırmış olması gerekiyor. Yani bir pazar içerisinde gerçekleşen toplam para hacmi, toplam yapılan para işlemi. Eğer siz Galatasaray veya Fenerbahçe üzerinde Galatasaray galip gelecek diye on bin euro yatırmak istiyorsanız bu teklifinizi karşı tarafta başka bir bahisinin satın alabiliyor olması gerekiyor. Yani o pazarda yeterince para olması gerekiyor. İşte buna likidite deniyor. Betfair'de hiçbir zaman böyle bir sorun yaşamazsınız. Bu sebepten dolayı dünyanın en çok tercih edilen bahis pazarı platformudur. Bahis borsasını neden tercih etmeliyiz? Bununla ilgili birçok sebep söylemem mümkün. Bunlardan en önemlisi daha önce de belirttiğim gibi sistemin borsa mantığıyla çalışması. Sistem bize buy and lay dediğimiz iki opsiyon sunuyor. Bu opsiyonlar sayesinde oran alıp satabilir, istediğimiz pazara istediğimiz dakikada girip çıkabiliriz. Pazar dediğim futbol, tenis, basketbol, herhangi bir spor müsabakası. Pazar içindeki gelişen aksiyonlar sayesinde yükselen ya da düşen oranlar arasındaki aldığımız pozisyonlar sayesinde kar yapmayı hedefliyoruz aslında. Standart bahis platformlarıyla karşılaştırdığımızda bahis borsasında buy ve lay opsiyonları sayesinde pazarı tamamen kontrol etmemiz mümkün. Örnek olarak Galatasaray ve Fenerbahçe üzerinden bir bahis pazarına gireceğimizi düşünelim. Galatasaray galibiyeti üzerinden pozisyonumuzu alalım. Galatasaray galip gelecek diyoruz. Klasik bir bahis platformunda maçın sonucunu beklememiz gerekiyor. Kazanıp kazanmayacağımızı anlamamız için. Fakat oyun içindeki oyunun kaderini etkileyecek herhangi bir aksiyonda pozisyonumuzu değiştirmemiz mümkün değil. Aynı bahisi Betfair üzerinde yapalım mesela. Maçı canlı izleyelim ve onuncu dakikada Galatasaray'da bir futbolcu kırmızı kart görüp oyundan çıkartılıyor. Haliyle Galatasaray'ın kazanma olasılığı azalıyor. Ve böyle bir durumda buy ve lay opsiyonları sayesinde aldığımız oranı satıp Fenerbahçe kazanacak diyebiliriz. Pozisyonumuzu değiştirebiliriz. Ya da pazardan çıkabiliriz başka bir pazara geçmek için.
Gene aynı pazar üzerinden başka bir örnek verelim. Maçın on beşinci dakikasında Fenerbahçe'nin ceza sahası etrafında tehlikeli bir serbest vuruş kazanması gol olabilme ihtimalini yarattığı için o anda pazarı kapatıp bir gol olasılığına karşı bahisimizi güvence altına alabiliriz. Yani hani dedik ya, Galatasaray kazanacak diye pazara girdik ve maçın on beşinci dakikasında Fenerbahçe Galatasaray ceza sahası çevresinde tehlikeli bölgeden serbest vuruş kazanıyor. Bu gol atma ihtimalleri yaratan bir pozisyon. Tehlikeli pozisyon. Ne yapabiliriz? Hiç riske girmeden böyle pozisyonda bahsimizi kapatıp pazardan çekilebiliriz. En azından e, pozisyonun geçmesini bekleriz. Eğer gol olmazsa veya da gol olursa başka bir pozisyona girebiliriz. Güvenceye alırız aslında zarara girmemek için bahsimizi. Gene başka bir örnek verelim. Bu sefer pazara girmeyelim. Maçı ilk dakikalarda izlemeyi analiz ettikten sonra pozisyon almayı tercih edelim. Maçın on beşinci dakikası Galatasaray tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kazanıyor. Kazanıyor. Böyle bir varsayımda bulunalım. Böyle bir durumda Galatasaray kazanacak ya da gol atacak şekilde pazara girebiliriz. Yani maç başladı. Henüz daha pozisyon almadık. Herhangi bir bahisimizi yapmadık. Önce dedik bir analiz edelim. Kim etkili oynuyor? Ve bu esnada Galatasaray tehlikeli bir bölgeden e, gene ceza sahası etrafından bir pozisyona giriyor. Bu olası bir e, gol pozisyonu yarattığı için orada Galatasaray yenecek veya gol atacak şeklinde bir bahis yapabiliriz. Pazara o şekilde girebiliriz. Çünkü bir serbest vuruş kullanılıyor. Korner de olabilir o mesela. Mesela o anda Galatasaray'ın kazanma oranı iki iken gol gelirse şayet bir anda beşe altıya fırlayacak. E biz de ikiden aldığımız oranı değer kazandığı için hemen gol geldikten sonra beşe altıya satarak kar yapabiliriz ve sonra pazarı kapatıp karımızla çıkabiliriz. Bir iki dakikada kar yapabiliriz. Gene başka bir örnek vereyim. Biraz daha iyi algılamamız için. Bu sefer futboldan değil ama mesela altının gramını elli eurodan aldığımızı düşünelim. Ve bir iki ay sonra bu altın değerlensin. yetmiş seksen euroya çıksın. Ve biz kar yaptığı için altını satarak kazanç elde edebiliriz. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Biraz daha bekleyelim. Çünkü pazarı incelemişsinizdir, gelişmelere bakmışsınızdır, analizini yapmışsınızdır. Daha da çıkacağını düşünebilirsiniz. Biraz daha bekleyip daha da çıktıktan sonra satmayı tercih edebilirsiniz. Ama bu şekilde de risk almış oluyorsunuz aslında. Çünkü inme olasılığı da var. Yani bahis borsası mantığı bu şekilde tamamıyla.
Nasıl altını elli eurodan aldık ve çıkmasını beklerken onun yerine ters tepki, tepki de yapabilir. Çıkmak yerine düşebilir. elli eurodan kırk euroya da düşebilir. Burada da şu şekilde düşünebiliriz. kırk euroya düştü ama bekleyeceğim, çıkacak ve çıktıktan sonra zarar zarara girmeden e, satacağım veyahut da kar yapacağım, daha fazla çıkmasını bekleyeceğim. Fakat orada da risk alıyorsunuz. kırk eurodan daha da aşağı gidebilir. Tamamen değer de kaybedebilir. İşte bahis borsasında da herhangi bir spor müsabakasını izlerken, spor pazarına girerken gelişen olaylarla bu şekilde pozisyonlar, düşünceler içine giriyoruz. Pozisyonları bu şekilde alıyoruz. Tabi bunu ileriki videolarımda daha iyi anlayacaksınız. Pratik yaparak konuya daha hakim olacağız. Çok karışık değil. Anlamayanlar, çünkü ilk kez duyuyorlarsa bu tarz bir e, bahis modelini e, anlamakta zorluk çekmeniz gayet normal. Sıkıntı yok. Dediğim gibi ileriki videolarda net bir şekilde mevzuyu kavrayacaksınız. Özet olarak söylemek istediğim, eğer bahis yapmayı seviyor, bu alanda ileriye dönük planlarınız varsa, ekstra gelir ya da uzun vadede düzenli kazanç elde etmek istiyorsanız bahis borsası kesinlikle doğru tercih olacaktır. Videolarımı sizi bahis borsası konusunda bilinçlendirmek, normal standart bahislerin dışında bu tarz bir bahis modelinin de olduğundan haberdar etmek için hazırlıyorum. Eğer bahis borsası ilginizi çekiyorsa, bu konuya hakim olmak, daha ileriye gitmek istiyorsanız, standart bir bahisçi olmaktan ziyade profesyonel bir bahisçi olmak istiyorsanız yakında çıkartacağım Bahis Borsası Pro adında premium eğitim kursuna dahil olmanızı tavsiye ederim.